Hemmelere salam. Al Analitik kanalina hoş geldiniz. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal inme için. Jurnalist jurnalistleri görenlerinde berk karşılık görkezdiler. Tehli vikmeciklikler videosumuzda. Video bilen devam etmezden. Ozal kanalimize azilmagi ve videoni palaşmagi attan çıkarma. Köp sak bolu. Soki günlerde magazine urnal gün tertibinde ünsi çeken pursatları biri, meşhur aktörler Ozan Akbaba bilen Sinem Ünsal'ı jurnalist jurnalistler bolan iti garaşı boldu. Dudansiz. Bir vakadan soyuza çıkan jurnalist jurnalistleri iti soraglarına dudansiz karşılık görkezenlerinde, bu akta. Sosyal medyada ve gizlin haberlarda giden ara alınıp maslahatlaşıldı. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal. Taslamaları bilen köpten biri meşhurluk kazanan ve akürekli ve tebigi gili kahsiyetleri bilen vanküerlerini üregini kazanan. Ki möhüm at. Şelerde bolsa, aymakyanda gatnaşan kabul edişliginden çıkanlarında. Metbugat agzaları tarafından uli giziklanma bilen karşılandı. Adatça metbugat bilen dostluklu ve hormat bilen aragatnaşık saklan aktörler. Jurnalist jurnalistleri hizirki atmosferadak şahsi durmuşu baradaki izi giderli soraglarına gaharlandı. Ozan Akbabani üzüntki dartginlik, esasanam. Şahsi durmuşu baradaki sorakları artmaki bilen derrek göze ildi. Sinem Ünsal hem. Bu akday gati binalik eden Ali'di. Jurnalist jurnalistler. Bele ovuz garayş görkezmedik bu jübüt. Şol bir vakti özünde güçlü basiş ve adalık sepli soraklara gödek sözler bilen vogap vermekten saklandı. Bu gaylaykat döjereginkiler tarafından adati bolmadik dartginlik hökmünde düşündürüldü. Ozan Akbabani jurnalist jurnalistler, biraz hormat ku. Şahsi durmuş miza kene baha berm, dudurişi ve Sinem Ünsal'ı. Şu gün biraz adadik, düşünü, deyip, metbugat işkirlerini birneme köşeştirdi. Ne kabir giska möhletli dartginlilik hasaba alini. Bu vakadan soğunçular. Sosyal medya hesaplarında palaşan haberleri bilen beyanlama vermeli boldular. İki aktör, metbugat bilen govi gatnaşıklarımızı devam ettiririz, öne. Şahsi durmuşumidak serhetlerimizi hormatlanmagini isteriz, dedi. Şele hem, adali gibi. İş meylnamalarını kalk şele dudansiz reaksiyalara sep bolup bilecekligini meylim ettiler. World Journal dünsinde.
Bu waka meşhurlar bilen metbugaty arasyndaky gatnaşyklary ne derejede nizikdigini ene bir gezek açdy. Beýleki tarapdan, kabir wanköerler we yzarlaýlar. Onçylary reaksiýasyna düşünenlerinde, kibirleri bu gödek garaşy zerur dildigini öe sürdüler. Sosyal medyadaki tesirler şahsi durmuşy eldegrilmesizligini goramagy möhümdigini nygtady. We metbugaty bu meselede has seresap bolmalygyny atdy. Netijede, Ozan Akbaba bilen Sinem Ünsal'y jornalist jurnalistler eden garaşylmadyk gazaply reaksiýasy. Magazine Ornal dünsinde uzak wagtlap gürleşildek wakalary birine öwrüldi. Jübüt indiki çykyşlarynda wanköerlerinden we metbugatdan düşümge garaşandyklaryny mälim etdi. Bu hakda, meşhurlary şahsy durmuşy baradaky soraglary çekeli.